Dünya gündeminden merhaba. Profesör Doktor İlhan Uzgel'le birlikte sizlere bugüne kadar dünyadaki gelişmeleri, Türkiye dış politikasındaki durumu, bunu nasıl ele almak gerektiğine dair yayınlar yapıyor, programlarla aktarmaya çalışıyorduk. Şu anda yeni adresimizdeyiz ve sizlere Dünya Gündemi isimli programımızla yeniden buradaki durumu, Türkiye'de neler yaşandığını, dünyada bunun karşılığını, dünyadaki gelişmelerin Türkiye için ne anlama geldiğini ele almaya çalışacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam yeni adresimizdeyiz, Kısa Dalga'dayız. İsterseniz bir genel çerçeve çizelim. Biz bir mühlet ara vermiştik ama bu sırada Türk dış politikasındaki gelişmeler tabii ki ara vermedi. Birleşik Arap Emirlikleri'nden üst düzey bir ziyaret gerçekleşti. Özellikle ekonomide bu gündemdeyken gerçekleşen ziyaret başka bir gözle de izlendi. İsterseniz ilk buradan başlayalım, bir genel değerlendirme alalım. Türkiye dış politikasında ne oluyor hocam?
Bir şey olmaya çalışıyor. Daha çok bir adaptasyon sancısı süreci diyebiliriz buna. Yani yeni bir yönetim var Amerika'da. Rusya Karadeniz, Doğu Avrupa hattında daha baskılı gidiyor. Avrupa'da, Almanya'da seçimler oldu. Yeni hükümet kuruluyor ve tabii Almanya AB politikasında özellikle İngiltere çıktıktan sonra da yani çok belirleyici ve ağırlıklı. Muhtemelen ABD yeni bir politika çizgisine, hattına geçecek ve bu Türkiye ile ilişkileri de etkileyecek. Yani devam mı edecekler daha önceki uzlaşıya, yoksa bunu gözden geçirip yani Türkiye üzerindeki baskıyı ve etkiyi arttırmaya mı çalışacaklar? Bunu göreceğiz. Bölge dönüşüyor. Yeni bir siyaset şekilleniyor Türkiye'nin içinde bulunduğu bu coğrafyada. Fakat buna dair Türkiye'nin herhangi bir yani dış politika planı, projesi, hazırlığı, stratejisi falan yok. Yani bu çok enteresan bir şey. Sanki ya ekonomide olduğu gibi, yani orada bile hiç olmazsa bir teorisi var <laughs> Erdoğan'ın. Yanlış bir teori. Tabii ki yani iktisatçı olmaya da gerek yok. Yani hani bu klasik, evet, anlıyor.
Sıradan vatandaş bile günlük zamlarla aslında bir şeylerin yolunda gitmediğini hissediyor.
Yani klasik şey işte İngilizce'deki deyimiyle Arabayı atın önüne koyan, ondan sonra niye gitmiyor diyen bir yaklaşım bu. Hani bu biliniyor. Klasik iktisat hani teorisinde bunların hepsi yıllar önce çalışılmış. Günlük hayatta da aslında pratiği görülüyor. Hani orada bir hesabı var muhtemelen, işte ihracatı arttıracak, yatırımı arttıracak, döviz, turizm gelirlerini arttıracak falan.
Ama hocam yatırım gelmiyor, gelmiyor ki sürekli işte TÜSİAD başta olmak üzere zenginsiniz niye para yatırmıyorsunuz diye azarlıyor.
Tabii ikisi de olmuyor. Yani dışarıdan tabii. Evet. Tabii yani bu koşullarda kimse belli ki yatırım da yapmak istemiyor. Çünkü hani şeyin tek koşulu bu değil. Yani ucuz faiz bulmak yetmiyor yalnızca falan. Yani dış politika daha bile dağınık.
Öngörü de gerekiyor tabii ki.
Şey olarak bir hani toplayıcı bir fikir yok dış politikada. Yani mesela Türkiye Batı sisteminin bir parçası mıdır? Türkiye yani Orta Doğu'da liderlik mi arayışında? Türkiye yani bir dengeleyici mi? Hani bir oyun kurucu mu? Bir politikası yok Türkiye'nin. Mesela sorsak, şimdi size sorsam, mesela bir yabancı gazeteci gelse, uzman gelse, mülakat yapsa, hani şöyle bir soru sorsa ikimize de ayrı ayrı, desek hani şu an Türkiye'nin hani temel dış politika hedefleri sizce nedir dese, değil mi? Buna verebileceğimiz net bir cevap yok. Hani mesela işte tabii Avrupa Birliği'ne üyelik yolunda gidiyor falan.
Yok, maalesef yok.
Hani bir dönem işte Orta Doğu'da model olacaktır falan. Hani bunlar politikadır. Hani bunu eleştirebilirsin o politikayı ama ortada bir politika vardır. Şimdi dış politika ile ilgili temel problem ortada ana bir hat yok.
Tabii.
Yani mesela dengeleyici Rusya ile Amerika, yani çok çok cılız, çok zararlı. Mesela hani bir süredir Birleşik Arap Emirlikleri'ne baktım. Ben geçen işte Kısa Dalga'daki podcast'te ve yazıda da hani baktım. Yani mesela dengeleme işini çok daha etkili yapıyor. Yani çok çok mesela yani şey diyorlar işte Birleşik Arap Emirlikleri'nin dış politikası yok, Amerika'nın hayır değil. Yani gayet güzel. İran'la da anlaşıyor. Suriye'de bunlar Amerika itiraz ediyor. Yani fazla yakınlaşıyorsun diyor.
Hı hı.
Oraya geliriz. Rusya ile de arası gayet iyi. Çin'le bakıyoruz. Çin'le teknolojik işbirliği yapıyor. Amerika'ya ama işte İsrail'le Abraham anlaşmaları yapıyor falan. Hani İran'la uzlaşmaya çalışıyor. İran'ın çok yatırımı var Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Rusya ile arası gayet iyi. Bölge ülkeleriyle ilişkilerini iyi tutuyor falan filan. Bir Katar'la. Ha aptalca işler de yapıyorlar. Hani öyle bir hani deha düzeyinde bir hani dış politika ve güvenlik politikası yok. Ama hani bakıyoruz en azından bir şeyler deniyor falan. Türkiye'de o da yok. Hani bir dış politikasında diyelim şu bölgede şu politikamız var ve kalıcı. Hayır, mavi vatan diye bir şey söylüyorsun. İki yıl sonra vazgeçiyorsun. Yani bunu ortaya atan adamı
Hatta bunun yaklaşımını ortaya koyan generalleri tutukluyorsun.
şey yaptın, birini istifaya zorladın, ötekisini gözaltına aldın falan. Gemileri geri çektin. Hani o zaman burada hangi politika bakıyorsunuz? Hani oradan devam edecek mi diye. Hayır, devam etmiyor.
Libya'da bana sorarsanız bir tür taşeronluk işi yapıldı. Şimdi en temelde şunu söylemiştim o geçen yazıda da. Yani mesela Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerin ve Katar da böyle. Yani Türkiye ile bir ilgisi yok. Yani iki lider arasında, iki aile arasında, iki rejim arasında, rejimden rejime ilişkiler bunlar. Bizimle ilgisi yok. Bu oralarda ne olduğunu bilmiyoruz. Hatta şöyle bir fotoğraf var. Cumhurbaşkanı, o zaman damadı Maliye Bakanı, Katar Emiri ve onun işte aileden maliye işlerine bakan şey, yani bakan sayılır mı sayılmaz mı belli değil. Varlık fonuna falan bakıyor galiba. Yani şimdi dördü oturmuşlar. Hani yemekli toplantı. Ya şimdi burada devlete dair bir şey yok ki. İki aile arasında bir görüşme. Bu hani bu tür ilişkilerin, yani mesela Körfez'e, Putin'le bile şeyde hiç orada arada Milli Savunma Bakanı, MİT Müsteşarı falan da oluyor. Ama bu Körfez'le ilişkiler böyle aileler arası ilişki gibi. Yani biz de paraya sıkıştık, şey yapın. Sizin kavga ediyorsanız biz o aşiretten yanayız falan. Hani bu tür bir görüntü veriyor. Dolayısıyla genel olarak dış politikanın da uzun süredir Türkiye ile ilgisi giderek azalıyor. Yani Erdoğan rejiminin kendisini ayakta tutmaya çalıştığı pratikler dizisinden söz ediyoruz neredeyse.
Bir benzer bir biçimde hocam, işte siz de altını çizdiniz, Türkiye'de görünür örnekleri, Türkiye'de dolar kuru özellikle sıçramalar yaşadığında daha önce 2018'de Katar'ın ziyareti olmuştu.
Yani bakıyor orada.
Bu sefer Birleşik Arap Emirlikleri'nden ziyaret geldi. Nitekim Cumhurbaşkanı Erdoğan TRT'de katılmış olduğu yayında İsrail ve Mısır'la da benzer adımların atılabileceğini, bizi şaşırtacak gelişmelerin olabileceğini söyledi. Dolayısıyla sanıyorum buradaki çelişkiler yumağı, yani insan şunu demek istiyor biraz anlı. Herhalde bizim bilmediğimiz ya da görmediğimiz bir şey var. Biz görmüyoruz vatandaş olarak, gazeteci olarak, akademisyen olarak ki böyle oluyor. Ama daha herhalde fenası öyle bir şeyin de olmamış olması.
Ya evet, oradan başlayayım. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri böyle heybeye şeyi koymuş. İçinde bir şey var. Dolaşıyor. Yani mesela İsrail'e de işte 10 milyar dolar diyor. Ben baktım mesela Ekim ayında Johnson'la görüşmüş.
Tabii.
Mesela Johnson'la görüşünce Macron'la da görüşüyor. Eylül'de de Macron'la görüşüyor. O dengeleri iyi koruyorlar belli ki. Öyle takıntılı, yani Katar dışında o saçma bir şeydi zaten, gitmedi de. Öyle takıntılı değiller. Hani opsiyonlarını hep açık tutuyorlar. O kısmı belli. Mesela İngiltere ile Johnson'la yaptığı görüşmede de 5 yılda 10 milyar sterlin yatırım yapacağız demiş. Yani aşağı yukarı bu 10 milyarı şeyde tutuyorlar. Hani cepte tutuyorlar.
Yani ülkelerin para birimlerine göre çevirmişler hocam ama niye acaba bize 10 milyar TL demediler <laughs> diye insan bir düşünüyor hani.
Evet. Evet, Ya onun hiçbir işe yaramadığını öğrenmişler. Bize dolar dediler. Hani İsrail'e de dolar. Hani ya bize para var, size yatırım yaparız diyor. Ha bu şey değil. Şöyle algılanmasın lütfen. Yani getiriyor Birleşik Arap Emirlikleri. Hani 10 milyar doları Merkez Bankası'nın kasasına da hibe ediyor. Böyle böyle bir şey yok. Bakacak sen de. Yani işte İstanbul'da iyi arsa varsa, birkaç tesisin varsa hani 10 milyar dolara kadar yatırım yaparım ben sana diyor. Bana uygun imkan sağlarsan. Bunu da hani ertesi gün fark ettiysen ondan sonra kur rekor kırdı.
Tabii.
Yani 13,5'a geçti. Dolayısıyla ortada para falan yok. Hani onu söylemeye çalışıyorum. Yani şeyden
Evet, hatta Merkez Bankası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın salı günkü grup toplantısı açısından piyasaya müdahale ettiğinde acaba hani Birleşik Arap Emirlikleri'nden dolar alındı ve o mu kullanılıyor diye düşünüldü ama bugün ortaya çıkan belgelere göre aslında daha çok swap üzerinden, yani piyasadan borçlanmış. Sizin de söylediğiniz gibi böyle çantalarca para getirilip Merkez Bankası'nın kasasına konulmuş değil.
tabii yok. Bunu hiç kimse yapmıyor zaten. Hiçbir ülke diğerine. Yani işte en fazla biliyorsunuz Amerika'nın İsrail ve Mısır'a yaptı. İşte 1,3 milyar dolar falan yıllık hani askeri yardım adı altında yaptıkları yardım var. Hani yoksa öyle bir ülke başka bir ülkeye yani böyle milyarlarca dolar. Çin de yapmıyor. Hani Rusya da yapmıyor.
Tabii.
Böyle bir dünyada yaşamıyoruz. Yani ekonomini batırırsan sen ha getirip işte IMF geliyor bilmem. Bir de yani Türkiye kocaman bir ülke. Yani bunu böyle hani Birleşik Arap Emirlikleri bütün şeyinin varlık fonunun yarısını Türkiye ekonomisini kurtarmak için falan harcamazlar. Hani böyle bir şey yok. Yani Yunanistan'ı da hani o kadar şeydir.
Evet.
Yani 8-9 milyar.
Bir şey biliniyor sanıyorum hocam. Siz de hani ara ara hem işliyorsunuz hem yayınlarda da söylüyordunuz. Yani Katar'da, Birleşik Arap Emirlikleri'de, Suudi Arabistan'da zaten varlık fonları olan ülkeler ama yatırımlarında aslında çok dikkatliler. Şimdi onlar da örnek veriyorum petrolden çıkışı öngörüyorlar. Buna göre bir strateji benimsiyorlar, yatırım stratejisi benimsiyorlar. Herhalde bu strateji içerisinde tutup da ya Türkiye'nin ekonomisi kötüymüş, onlara biraz destek olalım, 3-5 milyar dolar ateşleyelim demiyorlardır. Yani hiçbir ülke demez.
Tabii böyle işlemiyor. Dediğim gibi Yunanistan'ı kurtarmak için çok büyük paralar gerekti. Yani Avrupa Birliği, Almanya, Amerika, IMF bir araya gelip hani öyle bir ülkenin hani Türkiye gibi hani bu döviz krizine çözümü öyle bir tek Birleşik Arap Emirlikleri tek başına falan kimse çare olamaz. Yapısal sorunlar işte kur düşer hani sonra tekrar yükseliyor çünkü yapısal sorunları için.
Evet hocam, Cumhurbaşkanı Erdoğan da söylüyor. Kur bu, hani yükselir, düşer ama biz hep yükselen taraftayız şu ara.
Evet, konuştuk da yani o kadar tabii kırılgan ki yani ağzından ilk çıkan iki cümle şeyi fırlatıyor döviz kurunu. Doların değerini arttırıyor, liranın değerini düşürüyor falan. Neyse şimdi yeni bir Orta Doğu şekilleniyor. Biraz hani oraya doğru bence hani biraz bakalım.
Hı hı.
Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti bunun bir parçası idi. Nedir bu dönüşüm? Artık bunu daha önce de çekimlerde de paylaşmıştık, hatırlıyorsun. Hani bir çatışma dinamiği istenmiyor. Yani gerilim ve çatışmadan uzak bir Orta Doğu'ya doğru gidiyoruz. Bu aslında Türkiye'deki ulusalcı algılama açısından da <laughs> pozitif bir gelişme. Yani açıkça söyleyeyim, bir Amerikan müdahaleciliği artık bitti. Yani Orta Doğu'ya Amerikan askeri müdahalesi olmayacak.
Evet.
Şimdi böyle çok iddialı bir şey söylüyorum ama hani tutar 6 ay sonra Amerika bir yeri <laughs> işgal edebilir. Hani onu bilmem. Hani şeyi
Genel görünüm tabii, yani hep söylüyoruz biz falcı değiliz, küreye bakıp yorum yapmıyoruz.
genel görünüm bu. Değil ama zaten
Şu anda olanı dönük bir analiz yapıyoruz.
tabii yani analiz yapıyoruz. Yani ve verilere bakıyoruz, önümüzdeki verilere. Yani bütün veriler hani bu çekirdek Orta Doğu bölgesine, Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesine bir Amerikan müdahaleciliği yok artık. Tam tersine yani bütün şeyler aslında tersini iddia ediyorlar. Amerika bölgeden çekiliyor. Bu da doğru değil. Hani bunu da belki sonra daha belki daha uzun ya yazarım ya tartışırız. Yani çekilme lafı çok gevşek, iyi tanımlanmadan kullanılıyor. Amerika bölgeden çekiliyor. Amerika bölgede yenildi. Amerika başarısız oldu. Onun için İngiltere'yi devredi. Ama bunlar çok böyle basma kalıp ifadeler ve altı doldurulmamış tanımlamalar. Amerika bölgeden çekiliyor. Bir yere çekildi falan da yok Amerika'nın, onu da söyleyeyim. Hani öyle şeydi ama sanki böyle pılıyı pırtıyı toplamış, Orta Doğu'dan çekilmiş. Hani o güç boşluğunu da başkaları doldurmuş. Böyle bir Orta Doğu'da yok. Böyle bir coğrafya da yok dünyada. Amerika'nın çekildiği bir coğrafya da yok. Çekilme şekilleri var. Yani askeri olarak hani çekilme şekilleri var.
Evet.
İşte Afganistan'da
Yani görünürlüğünün azalıyor olması orada olmadığı anlamına gelmiyor. Sadece spot ışıklarına takılmıyor.
yani tabii yani
Takılmamaya belki özen gösteriyor.
Afganistan'daki çok farklı yorumlamıştım biliyorsunuz. Yani hani şeydi, bir danışıklı dövüştü. Yani şeyi o Taliban'a bırakmak, yani uğraşma gücünü başka yerlere doğru kaydırmak. Ama Orta Doğu gibi bir yerde hani Amerikan askeri kaybı yok, bir şey yok. Dolayısıyla da hani böyle bir hani askeri olarak, siyasi olarak, stratejik olarak buradan çekiliyormuş gibi bir şey iddia. Hani doğru değil, şey yapmıyor. Hani var olan durumu yansıtmıyor. Daha az ilgileniyor mu, daha dikkatini buraya mı, başka coğrafyalara mı, yani Hint Pasifik'e, bunlar tartışmalı şeyler, bunlar üzerine konuşmak gerekir. Evet, böyle bir boyut var ama hani oradaki şeyi de çok fazla abartmamak gerekiyor. Amerika'nın çekildiği gibi böyle çok genel klişe bir ifade üzerine analiz kurmamak gerekiyor. Onu söylemek istiyorum.
Şimdi şunu istiyor Amerika. Yani birbirinizle uğraşmayın. Hani o Trump'ın şeyi var ya, okul bahçesinde kavga eden.
Evet, kavga eden çocuklar.
Artık okul bahçesinde kavga da olmasın diyor. Yani bu çok net Amerikan politikasında. Bunu hani Amerikan strateji metinlerine baktığımızda, düşünce kurulu metinlerine ve raporlarına, Beyaz Saray, yani siyasetin diline, dış politikanın diline baktığımızda da görüyoruz. Siyasetin kendisinde de görüyoruz. O yüzden işte Trump giderken burada Trump'la Biden arasında bir süreklilik olduğunu da hani tespit edebiliriz. Yani bu da önemli bir veri bizim için. Önemli boyutlarından biri artık Amerika'nın Orta Doğu'ya çok angaje olmasını gerektirici iki tane şey var. Bir, Amerika'nın bölgeye petrol, enerji bağımlılığı pek yok. İkincisi de zaten kendisi petrol, doğalgaz satmak istiyor ve satıcısı haline geldi. İkincisi de İsrail artık tarihinin en güvenli dönemini yaşıyor. Yani Suriye çökertildi, Saddam gitti, Kaddafi gitti. Yani bu Arap milliyetçiliğinin direkleri, yani Baasçılık ve Arap milliyetçiliği direkleri çökertildi.
Aynen öyle. İran sıkıştırılmış durumda zaten.
İsrail canı istediği zaman şeyi vuruyor. Haber niteliği taşımıyor artık. Suriye'de hedef vurup duruyor. Eskiden olmayan bir şey. Golan'ı şey yaptı. Hani ilhak etti, Amerika'ya kabul ettirdi. Ve işte bu İbrahim Abraham anlaşmalarıyla da artık şeyi kırdı. Yani Arap direnci tamamen neredeyse kırıldı şeyden sonra, Mısır ve Ürdün'den sonra. Bu hukuken tanımı olmasa bile yani birçoğu fiilen daha rahat ilişki kurmaya başladılar İsrail'le. Dolayısıyla da İsrail'in güvenliği de sağlandı. Yani burayı ve üçüncü olarak da hani şeyle Körfez'le Doğu Akdeniz'i stratejik olarak bir araya getirdi biliyorsun. İşte bu Türkiye buna çok katkı sağladı. O yüzden de bu yani Baltıklar, Balkanlar, Doğu Akdeniz ve Körfez arasında bir hat inşa etti aslına bakarsan. Yani Amerika Orta Doğu'dan çekildi falan denilen dönemde oldu bunlar. İşte Yunanistan onun merkezi bir şeyi oldu. Alanı oldu. Hani orayı tutuyor şu anda. Böyle bir hani stratejik mantıkla baktığında belki de işte Çin'in doğudan batıya Çin'in, bunu söylüyorum, hani kuzeyden güneye Rusya'nın yayılmasını önleyecek bir hat oluşturmaya çalışıyor. Hani yapılan şey bu, hani Orta Doğu'dan çekiliyor bilmem bir şey yok, yani çekilen falan bir şey yok. Yeni bir hat kurma çabası var. Şimdi Türkiye burada nereye oturacak?
Evet.
Bunu gördüler.
Bunu biliyorlar bence. Muhtemelen söylüyordu Amerikalılar hani görüşmelerde. Burada Karadeniz ve Doğu Avrupa coğrafyasında Amerika ile işbirliği yapmaya razı olduğunu söyledi. Yani ve çok aktif işbirliği yapıyor. Doğu Akdeniz coğrafyasında da pasif bir politikaya geçti. Yani gemileri çekti. Hatta çok ilginçtir. Bu çok üzerinde durulmadı ama Kıbrıs konusunda çok ödün vermeye hazır olduğunu gördük. Yani bu Birleşmiş Milletler, bilmiyorum hiç dikkatini çekti mi? BM'den sızdırılan bilgiler bunlar. Doğruluğu teyit edilmedi henüz. Rum tarafında çok şey yapıldı. Yani asker çekmeyi falan kabul ettiğini söylüyor gizli belge.
Evet.
Türkiye'nin ve işte garantörlük hakkından vazgeçtiğini söylüyor. Bu ikinci Annan planına dönüş aslında bir tür.
Evet.
Dolayısıyla aslında burada uyumlu hareket ederek Afganistan olmadı. Yani bu siyasete adapte olmaya çalışıyor. Bu siyasete adapte olursa iki şey olacak. Bir, buradan iktidar ömrünü uzatmaya çalışacak. Yani önce Katar'ı dahil ettiler. İsrail'le anlaşma yapıldı. Dikkat edersen. Şimdi Türkiye'yi içine çekiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla düşünsene, Amerikan stratejisi çok güçleniyor aslında. Yani Mısır, İsrail, Türkiye, yani Araplar, işte Yahudiler, Türkiye.
Evet.
Buna şeyi de dahil ediyorsunuz, Körfez'i de dahil ediyorsunuz. Mısır, İsrail şeye çok yaklaştı ve Körfez, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'a çok yaklaştı.
Evet.
Türkiye'yi de buna entegre ettiğinde aslında Amerika jeopolitik hedeflerine biraz bayağı ulaşmış oluyor hani bu bölgede.
Evet.
Buna oynuyor AKP hükümeti. Diyor ki ben bu politikanın parçası olurum ama Rusya ile şeyimi şey yapın, ilişkilerimi kurmayı devam ettirmek istiyorum. Hani bir özel ilişki kurdum, bir hat kurdum Putin'le. Bunu devam ettirin, buna göz yumun. İkincisi, içeride demokratikleşmeyeyim. Buna da ses çıkarmayın.
Hı hı.
Yani bu pazarlığı sürdürmeye çalışıyor. Fakat Doğu Avrupa ve Karadeniz hattındaki gerilim arttıkça ve Türkiye Batı sisteminde bu yeni şemaya, yeni dizaynın içinde yer aldıkça Rusya ile yolların ayrışması, makasın açılması, stratejik makasın açılması bana sorarsanız kaçınılmaz olacak.
Anladım. Çok teşekkür ederim hocam. Hem bölgede ne olduğunu, özellikle Orta Doğu'daki dengelerde ABD'nin almış olduğu tutumu, bunun Türkiye'ye yansıması hem de Türkiye dış politikasındaki bu makas değişikliklerinin ne anlama gelebileceğine dair önemli ipuçları verdiniz, altlarını çizdiniz. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Profesör Doktor İlhan Uzgel'le birlikte dünya gündeminde Türkiye dış politikasında son dönemde gördüğümüz makas değişiklikleri, aslında pek ismini anmadığımız, anılmamasının tercih edildiği ülkelerle yeni ilişkilerin kurulmaya gayret edileceğine dönük bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemiş olduğu sözlerin ne anlama gelebileceğini, bunun ABD dış politikası açısından oturduğu zemini ve genel Orta Doğu görünümü içerisinde Türkiye'nin bunu ne şekilde, neden kullanmaya çalıştığını ele almaya çalıştık. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.